Arkadaşlar dördüncü motifimin e, şu kenarını normal bildiğiniz gibi birleştirdim. Burada göstermek istediğim yer sadece şu ortadaki yerin nasıl birleştiği. Şuradaki göstereyim. Nasıl birleştiğini göstereceğim. Şimdi buralar yine aynı diğer taraflarda yaptığımız gibi birleştirdim. Ee, normalde orta köşedeki üçlü trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim ve bu birleştirdiğim köşe var ya burada arkadaşlar. Bu köşeye almadan batıp birleştirdim. Ve e, bakın şurada diğer köşem de var. Bakın şuradaki diğer köşe. Oraya da tekrar almadan oraya da battım. Orayı da aldım ve bir zincir çekerek yine aynı yere geldim. Şöyle daha iyi anlaşacağız. Şimdi ben şurayı yapayım. Size göstereceğim. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi burayı birleştirirken şurayı aldım. Daha sonra bu tarafa geçtim. Bu taraftan da birleştirdim. Ve tekrar aynı yaptığım gibi bu tarafını da diğer motiften birleştirmeye devam ediyorum. Şöyle daha iyi anlaşılmış olacak. Evet. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde birleştireceğiz. Ee, kalan e, ben bu burada renkleri e, çok karışık olduğu için şu renk şunla şu renk şunla diye hiçbir şey söylemeyeceğim. Siz kendi zevkinize göre, elinizdeki olan iplere göre on dört tane motifi birleştirin. Ben şu şekilde birleştireceğim. Siz on dört tane motifi birleştirdikten sonra e, beden kısmına geçeceğiz. Beden kısmını da biliyorsunuz ki buradaki gördüğünüz kırık beyaz rengimizde yapacağım. E, motifleri birleştirelim. Tekrar görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, motiflerimi tamamladım. Ee, bütün motiflerimi birleştirdim. Şimdi de beden kısmını yapacağız. Beden kısmını yapmak için e, şuradan göstereyim. İpimi buraya sabitledim.
bir, iki, üç tane zincirle yukarı çıktım. Buraya iki tane üçlü trabzan yapacağım. bir, iki, üç. Şimdi bu dolguların tepesine bakın. Şurada görüldüğü gibi bir tane buraya, bir tane de buraya. Boşluklara üç defa, bakın üç oldu. Dolgulara da iki tane yapacağız. üç. Buradaki dolguların tepesine de iki tane yapacağız. Bu şekilde bu sırayı hep bu şekilde dolgu yapacağız arkadaşlar. Yani üçlü trabzan yapacağız. Boşlukları hep dolacağız. Şu arayı da göstereyim. Burada birleştirdiğimiz yer var bakın. Bir tane buraya, bir tane de ortaya, bir tane de diğer köşeye. Yani üç tane de buraya yapmış oldum. Buraya iki tane. Boşluğa geldim. Buraya üç tane. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Görünüyor mu? Şöyle daha mı net? E, boşluklara iki tane, buralara iki, e, pardon, boşluklara üç tane, e, dolgu tepelerine ikişer tane ve bu araya da tam şöyle net göstereyim. bir, iki, üç tane de bu boşluğa yapacağız. Bu şekilde bu sırayı tamamlıyoruz. Üstüne de yine e, kafes örgüsü yapacağız. Bir dolgu bir kafes şeklinde e, devam ederek koltuk altına kadar ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bakın ilk sıramı tamamladım. Şimdi ikinci sırasına geçeceğim. beş tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş. Geri döndüm. Başını doluyorum. Bakın. bir, iki tane atlayıp üçüncüye bir, iki, üçlü trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. bir, iki atla, üçüncüye üçlü trabzan. Arada iki zincir. Bu şekilde de bu sıramızı Tamamlıyoruz. Üçüncü gördüğümüz yere bu şekilde kafesimizi yapacağız. Arkadaşlar bir tane iki tane e, eksik oldu, fazla oldu gibi takılıp moralinizi bozmayın. O bir şekilde telafi olur. Bir tane eksikse bir tane atlayıp yaparsınız ya da fazlaysa e, bir fazla atlayıp yaparsınız. O şekilde telafi olur. Onlara takılmayın lütfen. E, bir kutu fazla olmuş, bir kutu az olmuş e, diye moralinizi bozup benimki olmuyor diye kendinizi üzmenize hiç gerek yok. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlayacağız. Dönüşe tekrar e, göstereceğim arkadaşlar. İkinci sıramı da yaptım. Şimdi yine üç zincirle yukarı çıkıyorum. Örgümü düz tarafını çeviriyorum. İki tane boşluğa, bir tane de zincirimin üstüne üçlü trabzan yapıyorum yine. Boşluğa bir, iki ve zincirin üstüne bir tane daha. Bu şekilde bir kafes, bir dolgu sırası şeklinde koltuk altına kadar öreceğiz arkadaşlar. Koltuk altına geldiğimizde e, önleri ve arkayı ayıracağız. Onları tekrar göstereceğim. Arkadaşlar şimdi kol altına kadar ördüm. Ee, baştan şu kutucukları sayarsak on bir kutucuk sayıp tam şu üstüne gelen yere bir tane ayraç taktım. Önden, diğer önden de iki, dört, altı, sekiz, on, on birinci kutucuğun şura, şu en son yaptığımız trabzanın tam üstüne bakın. Bir aparat taktım. Önlerimiz bu şekilde, arkamız da bu şekilde olacak. Önlerimize ilave kenar yapacağım. O yüzden arkamız önlerimizden size biraz büyük gibi gelebilir. Buradan da iki tane kutu içeriden öreceğim arkadaşlar. Burası iki kutu da buradan öreceğim. Burası kol altımız olacak bizim. Kol kesimimiz olacak yani. Şimdi biz düz tarafından en sonki sıramızı düz tarafından gelmiştik. Şimdi ters tarafını çeviriyorum örgümün. Bu ipim burada kalacak. Bunu ben kırmak istemiyorum. Sonra devam edeceğim. O yüzden de arkasına yeni ip bağlayacağım.
Ve e, burada bir model kuracağız sizinle. Şimdi bakın arkadaşlar, burada e, bir iki kutu dedim. E, şey, ayraçtan sonra bir iki kutu tam bu direğin üstüne gelen yere, şuraya ipimi sabitledim. Burada bir üç dört beş zincir çektim. bir iki üçüncü kutuya bir tane trabzan yaptım. Şey, e, üçlü trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. bir iki üçüncüye tekrar bir trabzan daha yapıyorum. Şimdi bir iki üç zincir çekip aynı yere tekrar bir üçlü trabzan daha yapıyorum. Bakın. Şöyle daha iyi oldu galiba. Şimdi burada yine bir zincir çekiyorum. bir iki üçüncüye bir üçlü trabzan daha yapıyorum. Bir zincir daha çekiyorum. Üçüncüye üçlü trabzan yapıp bir iki üç tane zincir çektim. Yine aynı yere bir üçlü trabzan yaptım. Şöyle elimi altına koyarak göstereyim bakın arkadaşlar. Burada bir V'miz oluşuyor. Bu arada bir tane düz trabzanımız, trabzanımızın sağında ve solunda birer tane zincirimiz var. Ee, hep iki atlayıp üçüncüye batıyoruz tığımızı. Bu sıramızı bu şekilde devam edeceğiz. Ee, biraz daha göstereyim isterseniz. Şimdi bu üçgen yaptıktan sonra bir zincir çekip normal düz bir trabzan yapıyoruz. Bir zincir daha çekip tekrar üçüncüye üçlü trabzan yapıyoruz. bir iki üç bir iki üç de çekiyoruz. Sanırım anlaşılmıştır. Bu şekilde sıra sonuna kadar, daha doğrusu sıra sonuna kadar derken bu aparat taktığımız yerden iki kare kutu, yani iki kutu şuraya kadar, tam bu kutunun üstüne gelen yere kadar yapıyoruz ve geri döneceğiz.
Bakın arkadaşlar, söylediğim gibi sıramı yaptım. Ee, pardon. Pardon, pardon. Şöyle şu, şuraya kadar yapacaktım. Bakın taktığım aparattan bir, iki e, şey kutucuk önde e, bırakacaktım. Orası çünkü benim kol altı oyuntum olacak. Şimdi burada üç, dört, beş tane zincir çekip örgümün ön yüzüne döndüm. altı çekiyorum hatta. Şimdi bu gördüğünüz üçgen olan yere arkadaşlar bir trabzan yaptım. Şimdi iki, bir trabzan daha yaptım. iki tane oldu. Bu araya iki zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar iki trabzan yapıyorum. Bir iki zincir daha çektim. Bir iki trabzan daha yapacağım. Bakın. Şöyle elim altına koyarsam herhalde daha güzel olacak. Şimdi hiç zincir çekmeden direkt karşıdaki bu üçgenin içine tekrar batıyorum. İkili trabzan yaptım. Bir iki zincir çektim. İkinci trabzanımı yaptım. İki zincir daha çektim. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrar başına doladım. Diğer üçgenimin içine atladım. Bakın. Elimin altında elimi koyduğumda daha iyi anlaşılıyor sanırsam. Bu şekilde yine sıra sonuna kadar devam ediyoruz. iki zincir çektim. Aralarında iki zincir var arkadaşlar. Bu şekilde. Ama şu aralarda hiç zincir yok. Bu şekilde yine başa kadar gelelim. Bu sırayı da tamamladım. Şimdi tekrar geri döneceğiz.
Burada iki, üç, dört, beş tane zincirle geri dönüyorum. Şimdi bütün boşluklara aralarına iki zincir çekerek bakın iki zincir, buradan diğer boşluğa atladım. iki zincir yanındaki boşluğa, iki zincir diğerine. Bu şekilde burayı kutucuk halinde devam edeceğiz. Bakın iki zincir. Arkadaşlar tığ işi e, biraz ister istemez şiş gibi yumuşak olmuyor. O yüzden de elinizi lütfen gayet yumuşak tutun ya da bir yarım numara fazla tığ, eliniz çok sıkıysa bir yarım numara fazla tığ kullanın derim. Yani bu şekilde arkadaşlar. Bundan sonra da normal e, diğer yaptığımız gibi devam edeceğiz. Daha önce altta yaptığımız vardı ya arkadaşlar, bakın. Dolgu kutu dolgu kutu şeklinde devam edeceğiz. Ee, biraz ördükten sonra ben zaten yakasını göstereceğim size, yaka e, kesimlerini. Bundan sonraki sırayı da hep e, içine normal doldurduğumuz gibi iki tane içine birer tane de kutucuklara doldurarak devam edeceğiz. Şöyle de göstereyim isterseniz. Evet arkadaşlar, koltuk e, altından da e, omuza kadar ördüm. E, şuradan başlayalım bir baştan. E, arkaydan bahsediyorum. Motiflerimin tamamı bittikten sonra, ekleme işlemim tamamlandıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş dolgudan sonra koltuk kesimi yapıyoruz. Yani dolgu olarak sayalım, hani e, karıştırmamak için. Ee, daha sonra kol ayrım yerlerini gösterdim. Size sayılarını da söylemiştim bir önceki videoda. Ee, bu şekilde önce arkayı örüyorum. Arkada da istediğim kol uzunluğuna geldim. Şimdi omzumda beş tane zincir çektim. Omzumda e, bir açıklık yapacağım. Çok e, omzumuza rahatsızlık vermesin boynumuza diye. E, kare yapmaya devam ediyorum kutucuk. Şimdi altı tane yaptıktan sonra üç oldu. dört oldu. beş, bir, iki, üç, altı oldu. Bakın. iki, dört, altı oldu. Şimdi ben iki tane zincir çekerek e, şöyle şöyle bir iniş yapıyorum arkadaşlar. Bakın. iki zincir çektim. Almadan e, yine üçüncü deliğe, e, yani normalde batmamız gereken yere almadan battım ve sık iğne olarak devam ediyorum. Burası omzum olacak arkadaşlar. Omzuma gelen yaka oyuntum olacak. Şöyle biraz örüyorum. Ben size göstereceğim şimdi sık iğneyi ne kadar ördüğümü. Şimdi iki, dört, altı şuraya kadar öreceğim arkadaşlar. Bakın. iki, dört, altı tane yaptım. ee, iki zincirle aşağıya indim. Burada bir yaka oyuntusu yapmak istedim yani şöyle açıkçası. Buradan yine iki, dört, altı, yedi şuraya kadar geleyim. Bakın. iki, dört, altı, yediye geldim. bir, iki zincir çektim ve normal batmam gereken yere battım. Bakın şurada şöyle bir yaka oyuntusu sağladım. Buradan da yine e, normal kutucuklarımı yapacağım. Omuzlarda arkadaşlar altışar tane kutu kalacak. Birer kutuyu da yarım yaptım.
Böylelikle omzumu bitirmiş olacağım. Yani arkamda yeleğimin arka tarafı da bitmiş olacak bu şekilde. Evet. Şöyle düz tarafından göstereyim isterseniz. Burası ters tarafına denk geldi. Bakın. Şurada ve şurada. Siz zincirlerinizi eğer çok kısa çek-, sıkı çekiyorsanız üç zincirde çekebilirsiniz. Ya da iki çekip gevşek yapabilirsiniz. Buralarımız da omuzlarımız olacak arkadaşlar. Ve arkamızı tamamlamış oluyoruz böylelikle. Kapatıp ipliğimizi kırıyoruz. Bu şekilde. Arkadaşlar ben arkasını ve önünü ördüm. Şimdi diğer önüme e, ipimi bağladım. E, buradan zaten bahsetmiştim. Buradaki ayracın iki kutu gerisinden arkaya başlamıştık. İki kutu ilerisinden de önümüzü başlıyoruz. E, koltuk altının üstünü örmeye başlıyoruz. E, sıramız ters tarafında. E, düzden gitmiştik en son. Ters tarafındayız ve buradaki şuradaki görmüş olduğunuz modeli kuracağım buraya. Tersten olduğu için şu alttaki sırayı göstereceğim size. Şimdi burada e, aparatın iki kutucuk ilerisinde bu e, bakın taş e, tam buradaki e, trabzanın tepesine battım. iki üç zincir çektim. bir iki üçüncü trabzanımın tepesine battım. Başını doluyorum. Burada hiç zincir çekmeyeceğim. bir iki üç yine aynı üçlü trabzan yaparak battım. üç zincir çekiyorum. Arkada gösterdiğim yeri yapıyorum yani arkadaşlar. Arkada da göstermiştim nasıl yapıldığını. bir iki üç bir iki üç zincir çekip aynı bir önceki battığım yere batıyorum. Buradaki V'leri oluşturmak. Bu sırada hiç zincir çekmeden battım. Tekrar hiç zincir çekmeden bir daha battım. Ve buraya üç zincir çekerek aynı yere tekrar üçlü trabzanımı yaptım. Yine bir iki üç yaptım. bir iki üç zincir çekip aynı yere battım ve tekrar almadan yine buradaki Kenar ilmeğime battım. Bakın. Şimdi geri dönüyorum.